Rasim Bey, duyabiliyor musunuz bizi?
Evet, evet Sayın Başkanım.
Tamam, açık sesiniz.
Evet.
Sayın Meclis Başkanım, Sayın Yönetim Kurulu Başkanım, kıymetli meclis üyeleri, sizleri saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Meclis toplantımızın iş dünyası ve ülke ekonomisi için verimli sonuçlar sağlamasını diliyorum. Ülkemizde ve dünyada içinde bulunduğumuz pandemi sürecinde tarım ve gıdanın önemi bir kez daha öne çıktı. Kendine yeterlilik, yerelde üretim, çiftçiliğin, tarımsal faaliyetlerin desteklenmesi, korumacılık daha çok önem kazandı. Son günlerde kamuoyunda en çok konuşulan konulardan biri de gıda fiyatları. Şu an gıdada ne tür bir oyun oynanıyor, bir spekülasyonla mı karşı karşıyayız? Maalesef gıda fiyatlamalarının yapıldığı borsalara baktığımız zaman buralar spekülatif işlemlerin yapıldığı yerler haline gelmiş. Oluşturulan talepler fiziki talebin, yani gerçek talebin çok ötesine geçmiş. Ekran başında alım satım yapılıyor. Alıcı satın aldığı ürünü görmüyor bile. Belki de ona hiç ihtiyacı yok. Dolayısıyla suni bir talep oluşturuyor. Spekülatif hareketlerden kar elde ediyor. Spekülatif talep gerçek talebin üzerinde seyrediyor. Değerli meclis üyeleri, bütün dünyada son 8 aydır gıda fiyatları artıyor. Burada elbette küresel ölçekte etkisini hissettiren salgının etkileri var. Bazı gıda ürünlerinde ana üretici olan ülkeler koruma duvarlarını yükselttiler. Çin ve bazı ülkeler fazladan mal çekti. Pandemi dolayısıyla insanlar ihtiyaçları olmayan gıdayı elimin altında bulunsun diye alıp eve koyuyor. Bu da ekstra bir talep oluşturuyor. Gıda fiyatları artıyor. Artan fiyatlar genel enflasyonu artırıyor. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nün FAO gıda fiyatları endeksine göre küresel gıda fiyatları Mayıs 2020'den bu yana %18 artarak son 6 yılın en yüksek seviyesine ulaştı. FAO'nun tahminlerine göre iklim koşulları ve başta tahıllara yönelik olmak üzere gıda talebindeki artış gıda fiyatlarını yükseltmeye devam edecek.
Ancak Türkiye'de gıda fiyatlarındaki artış oranı sadece bu etkenlerle açıklanamayacak kadar yüksek. Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK verilerine göre 2020 yılında enflasyon %14.6 oldu. Fakat gıda ve alkolsüz içecekler grubunda yıllık enflasyon %20.6 ile genel enflasyon oranının 6 puan üzerindeydi. Yine TÜİK verilerine göre taze sebze ve meyvede 2020 enflasyon oranı %33.9, işlenmiş gıdada %15.52 ve işlenmemiş gıdada %26.34'ü buldu. Pandemi döneminde kuraklığın da etkisiyle özellikle süt ve süt ürünleriyle bitkisel yağlarda inanılmaz bir artış var. Bu olağanüstü duruma bağlı olarak enflasyon arttı diye faizleri artırıp diğer sektörleri zor duruma sokanlar bu işin sonuçlarını düşündü mü? Türkiye'deki işletmelerin %99'u KOBİ'lerden oluşuyor. Temel sorunları finansmana erişim ve finans maliyetleridir. Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu'nun açıklamalarından anlaşıldığı üzere faiz silahını uzun vadeli etkilerini düşünmeden kullanmaya devam edeceğini gösterdi ve fiyat istikrarı vurgusu yaptı. Ancak burada düşündürücü ve üzerinde konuşulması gereken durumlar var. İlki, parasal aktarım mekanizmasının gıda fiyatlarını baskılamada etkisi olduğu söylenemez. İkincisi, gıda fiyatlarındaki artışın sorumlusu hemen hemen döviz kuru ilan edilmiş durumda. Ancak Türk lirası krediler yapılan hiçbir analizde yer almıyor. Çiftçinin tüm maliyeti döviz kuru üzerinden mi hesaplanıyor? Mesela Türk lirası kredi kullanmıyorlar mı? Bu kredilerin toplam maliyeti nedir? Bu maliyetler ürün fiyatlarına yansıtılmıyor mu? Daha da kötüsü, bankacılık sistemi uygulamaları yüzünden Türk lirası kredi alamadıkları zaman finans dışı aktörlerden yüksek faizle elden para almıyorlar mı? Ve nihayet yapılan analizlerde bu ürünleri işleyen işletmelerin finansman maliyetleri hesaba katılıyor mu? Hatta faiz artırarak gıda fiyatlarını yukarıda iteriz. Nasıl mı? 2006-2016 yılları arasında gelişmiş ve gelişmekte olan ekonomilerdeki gıda fiyatlarına ilişkin yapılan analizlerde parasal sıkılaşmanın göreceli olarak maliyet kanalı üzerinden gıda fiyatlarını artırdığı görülüyor.
Bu yüzden bir an önce çiftçilerin ve gıda işletmelerinin finansman maliyetlerini aşağı çekecek şekilde faiz hadlerini gözden geçirmeliyiz. Ayçiçek yağı başta olmak üzere muhtelif temel tüketim ürünlerinde gözlenen fiyat oynaklığı faiz dışı araçlarla düzeltilmeyi zorunlu kılıyor. Bu manada iş Merkez Bankası'na değil, Tarım ve Ticaret Bakanlıklarına düşüyor. Değerli meclis üyeleri, Türkiye yıllardır ithalat yaparak gıda fiyatlarını düşürme politikası izledi. Bu da tarımsal üretime büyük zarar verdi. İthalat kısa süreli olarak fiyatları düşürür ama orta ve uzun vadede fiyatların artmasına neden olan temel etkenlerden birisidir. Çünkü yaptığımız her ithalat içerideki üreticiyi üretimden uzaklaştırıyor ve üretim azalıyor. Üretim azalınca fiyat yükseliyor. Fiyat yükselince tekrar ithalat yapılıyor. Yani böyle bir sarmal var. Türkiye'deki gıda fiyatları artışının bu kadar yüksek olmasının nedenlerinden birisi de zincir marketlerin piyasadaki her ürünün fiyatını belirler konumda olmasıdır. Bir pazarcı esnafı ya da manav marketteki fiyata bakarak kendisine bir fiyat belirliyor. Bir diğer etken aracılar. Söz konusu aracıların ürünlerden elde ettikleri karların çiftçiden daha fazla olduğu yönünde önemli veriler var. Girdi maliyetlerinin yükselmesi, iklime bağlı olarak bazı ürünlerde üretimin azalması, nüfus artışına rağmen üretimin aynı oranda artmaması da önemli faktörler. Ama temelde pazarın işleyişinde bir sorun var. Değerli arkadaşlar, çözüm üretimde. Sözleşmeli tarım gibi bir yandan çiftçinin girdi maliyetlerini azaltacak, diğer yandan da ürün arz miktarını yönlendirecek stratejik uygulamaların yaygınlaşması gerekiyor. Çiftçimize hibe ve desteklerin artırılması lazım. Ülke olarak ne zaman hangi ürüne ne kadar ihtiyacımız var? Bunu planlamalı ve hangi koşullarda nasıl üreteceğimizi belirlemeliyiz. Çünkü hepimizin bildiği gibi gıdada meşhur bir döngümüz var. Bir dönem bir ürün pazarda iyi fiyat bulamazsa ertesi yıl ekilmez. Odamız bünyesinde gıda fiyatlarının neden yükseldiği, hangi önlemlerin alınması gerektiği ve tarladan raflara uzanan yolda hangi noktaların düzeltilmesi gerektiği araştırılmalıdır.
Gıda ile ilgili komitelerimizdeki arkadaşlarımız bu işin mutfağını çok iyi biliyor. Onların düşünceleri sadece İstanbul için değil, Türkiye için çok kıymetlidir. Önlemler paketi ve gıda temini konusunda yeni bir yaklaşım oluşturabilir, çok taraflı bir platformun öncülüğünü yapabiliriz. Evet, bunun hem sektöre ışık tutmak hem de ülkemizin geleceğine katkı sağlamak noktasında önemli olduğunu düşünüyorum. Bu stratejik konuya ses verelim. Çünkü gıda ekonomik açıdan bir sektör, insani açıdan vazgeçilmez ihtiyaç ve ülkeler için milli bir meseledir. Sonuç olarak gıda fiyatlarında yaşanan artışların enflasyonu da artırdığı bir dönemdeyiz. Küresel arz sorunu, iklim koşulları ve nihayet üretici ülkelerin son dönemdeki dış ticaret politikaları önümüzdeki dönemde de gıda fiyatlarının artış göstereceğine işaret ediyor. Elbette enflasyon arttıkça gözler Merkez Bankası'na çevriliyor. Zira Merkez Bankası'nın yeni yönetimi para politikası araçlarından biri olan faizi rahatlıkla kullanıyor ve kullanmaya da devam edeceğini söylüyor. Bu bir politika tercihi. Bize düşen görev ise gıda enflasyonuna yüksek faizle müdahale imkanı olmadığını bir kez daha hatırlatmak. Hatırlayacağınız üzere geçen hafta toplanan Gıda Komitesi bir erken uyarı sistemi kurulacağını açıkladı. O halde biz de buradan erkenden uyaralım. Gıda fiyatlarını aşağı çekmenin yolu sözleşmeli tarım ve sürdürülebilir tarım uygulamalarıdır. Bunun doğru yöntemi ise kamu otoritesinin öncülük etmesidir. Tıpkı savunma sanayinde olduğu gibi tarım sektöründe de kamu otoritesi bu işin başına geçmeli ve kalıcı istikrarlı fiyatlar oluşuncaya kadar süreci koordine etmeli. Hatta gerekirse doğrudan müdahale etmelidir. Pandemi süreci gıda güvenliğinin artık bir ulusal güvenlik meselesi olduğunu ispat etmiştir. Böylesi bir konunun bırakınız yapsınlar yaklaşımı olan serbest piyasacılık anlayışıyla örtbas edilmesine müsaade edilmemelidir. Sözlerimi bu düşüncelerle bitirirken hepinize selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Meclis toplantılarımızın farklı fikirlerle zenginleşmesi ve daha geniş katılımla yapılması temennisiyle hepinize çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz Rasim Bey. Çok teşekkür ediyoruz konuşmanız için.